Selamünaleyküm. Ben Nizip Eğitim ve Dayanışma Derneği gönüllüsü Veysel Orhan. Bugün on beş Temmuz gazimiz olan İsmet Doğan'la kısa bir röportaj gerçekleştireceğiz. Hocam, davetimize icabet ettiniz. Allah razı olsun.
Teşekkür ederim.
on beş Temmuz darbesinden sonra ülkede çok ciddi olaylar yaşandı. Bu süreçle ilgili fikirlerinizi, düşüncelerinizi almak istedik. Tecrübelerinizi paylaşmanızı rica edeceğiz sizden. Ee, öncelikle İsmet Doğan kimdir?
bin dokuz yüz doksan dört Nizip doğumlu İsmet Doğan. Şu an burada e, Ticaret Borsası Anadolu Lisesi'nde beden eğitimi öğretmeni olarak görev yapmaktayım. Dördüncü yılım. Aynı zamanda karate e, dalında milli sporcuyum. Daha doğrusu milli sporcuydum. E, on beş Temmuz iki bin on altıya kadar. Daha sonrasında bırakmak durumunda kaldık.
Ee, o geceye gitmek istiyorum hemen öncelikle. on beş Temmuz gecesi ilk bu darbe haberini aldığınızdaki tepkiniz ne oldu?
O ilk darbe, aslında o darbeyi zihnimize oturtamadık yani. Tüm Türk milleti gibi oturtamadık. Acaba dedik, gerçekten mi dedik. O köprünün kapa- kapatıldığı o anları gördüğümüz anda. Daha sonra biz meydanlara çıkınca ondan önce Cumhurbaşkanımız ve Başbakanımızdan bizi meydanlara davet eden o çağrıları görünce dedik ki demek ki gerçekten böyle bir şey var yani. O an beynimizden vurulduk. Ben diyorum ayağımdan vurulmadan önce beynimden vuruldum, daha sonra ayağımdan vuruldum. Ee, o şekilde.
Süreci, e, bu darbe e, sürecinin ilk başlangıcında nasıl bir e, ser, e, davranış sergilediniz? E, direkt gitmeyi mi düşündünüz yoksa ailenizi düşünüp bir tereddütte mi kaldınız? O duyguları bizimle paylaşır mısınız?
Bambaşka bir e, hal olduğunu anlamışlardı. E, saat on iki sularında, on bir sularında e, o fiziksel anlamda o farklılığı biz hissedebiliyorduk. Ta ki Cumhurbaşkanımız ve Başbakanımızın bizi meydana davet edene kadar. O anda bizi meydana davet ettiğinde biz evde dört kişiydik. Ben arkadaşlarıma şunu dedim. Demek ki bizim dışarıya çıkmamız gerekiyormuş. Çünkü ben yaşım itibariyle daha önce bir darbe görmemiştim. Darbede ne yapılır bilmiyordum. Ee, ve arkadaşlarıma şunu dedim. Dedim ki haydi abdest alalım, iki rekat namaz kılalım ve dışarıya çıkalım. Ee, biz o gece öyle yaptık. En başta abdest aldık. Daha sonra iki rekat namaz kıldık Allah rızası için. Ve ya Allah Bismillah dedik. Meydanlara çıktık. Ee, ta ki Vatan Caddesi'ne gidene kadar böyle her şey e, Rayında gibiydi aslında. E, şimdi ben o geceyi anlatmak istiyorum. Neler gördüm, e, bizler neler yaptık, millet olarak nelerle karşılaştık.
Evet.
E, buradan başlayalım. E, öncelikle tüm halkın yaşlı, genç, kadın, erkek, çocuk, her anlamda tüm halkın meydanlara doğru indiğini düşünün. Ve o anda jetlerin böyle alçak uçuş yaptığını düşünün, tankları düşünün ve silah seslerini duyduğunuzu düşünün. Tamamen bir savaş alanında gibisiniz ve kendimizi bir savaş esnasında gibi hissettik o anda. Bir yere kadar bizi dürtülerimiz götürdü. O noktadan sonra zaten Allah bize ilahi bir sekinet, ilahi bir cesaret verdi ve bizi o korku duygusunu bizden aldı. Nereye kadar? Ta ki biz o selaları duyana kadar. Biz minarelerden o selaları duyduğumuz anda zaten olay bizim için bitmişti. Nasıl bitmişti? Allah bize o cesareti vermişti. Karşımızda ne olursa olsun biz gidecektik yani. O çatışma seslerini, silah seslerini duyuyorduk. O yöne doğru yöneldik ve o an tüm sokaklardan, tüm meydanlardan oluk oluk insanların aktığını hissedin. O şekilde insanlar geliyor. Ben o anı tasvir edemiyorum yani. O anı cümlelere dökemiyorum. O anı e, İstiklal Marşı'nda Mehmet Akif Ersoy'un söylediği gibi diyorum. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları enginlere sığmam taşarım. O anki ruh hali, halkın ruh hali bu şekildeydi. Karşımıza dağlar çıksa o dağları yırtıp geçebilecek bir cesaret vardı bizde. Ta ki biz İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelip o bizim askerimizin kıyafetini giymiş o hainlerle karşılaşana kadar. O hainlerle karşılaştığımızda ne yaptılar biliyor musunuz? Bize önce bizi geri püskürtmek için yere ateş ettiler. Daha sonra havaya ateş ettiler. Biz hiç geriye doğru dönmedik, hiç eğilmedik. Biz onların üstlerine doğru gittik. Benim aklımda hep bir soru vardı. Neden? Biz onlara ne yaptık? En sonunda ben o insanlardan biraz daha koptum. Onlara doğru yaklaştım. Onların içinden de, o hainlerin içinden de bir kişi çıktı. Tam onunla ortada böyle göğüs göğüse buluştuk ve onun gözlerine bakarak şu soruyu sordum. Dedim ki biz size ne yaptık? Neden ateş ediyorsunuz? Cevap vermedi. Dedim ki peki Müslüman Müslüman ateş eder mi?
Yine cevap vermedi. Yani ben bugün soruyorum çevremdekilere, Müslüman Müslümana ateş eder mi? Hayır etmez ama onlar ettiler bize. Daha sonra o geriye doğru çekildi ve aynı anda böyle nişan aldılar üstümüze doğru. Anladım ki bize sıkacaklar. Ben yana doğru döndüm, diyeceğim ki hiç kimse kaçmasın. Hiç kimse çökmesin. Biz en fazla şehit oluruz. Bu da arzuladığımız bir şey. Ve nitekim bakın İstanbul Saraçhane'de on sekiz tane şehit verdik. Ben geriye doğru, yana doğru döndüğüm anda hiç kimsenin kaçmadığına şahidim. Hiç kimsenin eğilmediğine şahidim. Hiç kimsenin arkasını dönmediğine şahidim. Ve o esnada onlar, o hainler bizlere teker teker ateş etmeye başladılar. Ben o anda sol bacağımdan bir kurşunun girdiğini hissettim. Aynı kurşun sağ bacağımı çıkarak iki bacağımı birden yaralamıştı ve ben yere doğru yığıldım. O esnada yine aynı şekilde bana en yakın mesafede olan bir abi vardı geride. Onun kalbinden vurulup yüzüstü yattığını gördüm. O şehit olmuştu o anda. Ve bir sürü geride yatan insanları gördüm. Ee, ve bakın şunu diyorum. Savaşın bile bir kanunları vardır. Yaralıları kaldırılmasına, yaralıların taşınmasına izin verilir. Ama bunlar bizi kaldırmalarına izin vermediler. Ve nitekim daha sonra geriden gelen o halkın, bizim ablalarımızın, teyzelerimizin serzenişleri üzerine bizi kaldırmalarına izin verdiler. Ve bizi sürükleyerek götürdüler. Beni bir taksiye bindirdiler. O şekilde hastaneye ulaştırdılar. Ben o gece şehit olmayı çok isterdim. Ee, Rabbim bize nasip etmedi. Ama ben o şehitleri düşündüğüm an şu ayet-i kerime geliyor aklıma. Tevbe suresi yüz on birinci ayet-i kerime. Allah müminlerin canlarını ve mallarını karşılığı cennet olmak üzere satın almıştır. Vallahi ne karlı bir ticaret. Onlar canlarını verdiler, karşılığında cenneti satın aldılar. Allah bize şehadeti nasip etmedi ama Allah bana gaziliği nasip etti. Ben de o gece yaşananları bir görev üstlenerek gelecek nesillere aktarmak için elimden gelen her şeyi yapıyorum. O anları anlatıp tekrardan yaşatabilmek için.
İsmet Hocam, az önce Saraçhane'de on sekiz tane şehidimizin ve kendinizin de orada yaralı, yaralandığınızı söylediniz. Ee, peki bu e, yaralı olma sürecinizde neler yaşadınız, kaç ameliyat geçirdiniz? O süreci de anlatır mısınız?
E, tabii şimdi ben ilk defa oradan beni saat ikiye iki kala orada Samatya Eğitim Araştırma Hastanesi'ne bir taksiyle götürdüler. İlk girdiğim esnada e, doktorlar geldi. İşte beni bir köşeye aldılar. Daha sonra tampon yaptılar. Kanları durdurmaya çalıştılar.
Ve e, ilk ameliyatımı sabaha karşı gerçekleştirdiler. Kanı durdurmak için tampon yaptılar. Ve bana şunu söylediler. Dediler ki bacakların kopabilir. Buna hazırlıklı ol. Ben de şunu söyledim. Dedim ki bacaklarım kopsa da umurumda değil, vatan sağ olsun. Nitekim kopsaydı ben şöyle diyecektim. Allah'ım ben senin rızan için, ben vatanım için bacaklarımı feda ettim. Bu benim infağımdır, bu benim sadakamdır diyecektim ahirette. Ama Allahu Teala bize öyle yardım etti ki, bize öyle yerlerden dua geldi ki tüm İslam aleminin o duasını üstümüzde hissettik. Bir gün sonra bir ameliyat geçirdim. Yaklaşık dört saat sürdü. Platin yerleştirdiler. Daha sonra bir ameliyat daha, toplamda üç ameliyat gerçekleştirdik. Ve Allah'a şükürler olsun sağlığıma kavuştum. Şu an yürüyebiliyorum, oturabiliyorum, kalkabiliyorum. Ama üç ay bir fiil sırt üstü yattık. İki ayağım alçıda bir vaziyette. Allah'a şükürler olsun ümmetin duasıyla, Allah'ın yardımıyla biz bugünlere geldik.
İsmet Hocam, bu darbe ve işgal girişimi vesilesiyle Amerika ve Avrupa'nın, e, Avrupa Birliği ülkelerinin suçüstü aslında yakalanmasına da vesile oldu darbe girişimi. E, bir Haçlı İttifakı'ndan söz edebilir miyiz?
Kesinlikle biz şöyle söylüyoruz yani. Ben kendi öğrencilerime de anlatırken diyorum ki, bakın diyorum o gece on beş Temmuz'da bunlar Bedir Savaşı'nın, Uhud Savaşı'nın, Çanakkale Savaşı'nın, efendim Kurtuluş Savaşı'nın, bunlar bu savaşların intikamını almaya geldiler. Bunlar bir Haçlı seferlerinden bir seferdi ancak bu son halkası değildi. Bize düzenlenmiş sonuncu değildi, son halkası ama bundan sonra da devam edecek bir sefer bu, biz bunu biliyoruz. Yani o gece kimlerin bu işte parmağının olduğunu, kimlerin neyi aslında istediklerini biliyoruz. Darbe girişimi adı altında bir işgal girişimi olduğunu biz gayet iyi biliyoruz. Ama biz Allah'a inanıyoruz, biz Allah'a dayanıyoruz. Biz inanıyoruz ki Allah bizimle. Çünkü bakın Aliya İzzetbegoviç'in bir sözü var, diyor ki İslam korkakların değil, cesur ve atılgan Müslümanların omuzlarında yükselecektir. Biz Türkiye olarak cesur ve atılgan bir millet olduğumuzu, Müslümanlar olduğumuzu dünyaya o gece Amerika'ya da, Avrupa'ya da, yine aynı şekilde Doğu'da bizim ülkemizde emelleri olan o ülkelere de aynı şekilde biz gösterdiğimizi düşünüyorum.
Bu darbe ve işgal esnasında halkımız çok büyük bir özveri göstererek darbeye, işgalcilere, dediğiniz gibi asker kıyafeti giymiş teröristlere karşı çok büyük bir mücadele gösterdiler. Her kesimden yaşlısı, genci, her zihniyetteki insanları sokakta görmek mümkündü.
Ee, yarına, geleceğe karşı bizi umut, umutlandıran bir gün oldu. Ee, sizler ne söylemek istersiniz bu konuda yarınlar için?
Aslında şunu çözebildik o gece millet olarak. Biz bir olduğumuz zaman, biz beraber olduğumuz zaman başaramayacağımız, üstesinden gelemeyeceğimiz bir şeyin olduğunu, hiçbir şeyin olmadığını biz aslında o gece çözdük. Yani yok Arapmış, yok Türkmüş, yok Kürtmüş, yok Lazmış, Çerkezmiş. Yani Arap olmayı ben seçmedim, Türk olmayı ben seçmedim, Laz olmayı, işte efendim bunları ben seçmedim ama Müslüman olmayı ben seçtim. Bizim o gece çözümlememiz gereken en büyük soru, bilmece bu bence. İnnemel müminine ihvatun. Müminler ancak kardeştir. Biz Müslümanız elhamdülillah ve biz müminler olarak bir olduğumuz zaman, beraber olduğumuz zaman üstesinden gelemeyeceğimiz hiçbir şey yokturdur. Yani biz bu bayrağı seviyoruz. Biz bu vatanı seviyoruz. Biz bu bayrağı ve vatanı canımız pahasına seviyoruz. Bakın o gece yani ben şahidim, beden ikiye ayrılan insanlar, paramparça olan insanlar ve Ankara'da bakın özel harekatta kırk küsür tane şehidimiz var. Onların bedenleri paramparça oldu. Yani onların kim, hangisinin bedeni hangisinin olduğunu anlayamadılar. O atılan bombalarla şehit olan kardeşlerimizin paramparça olmuş bedenleri var. Yani biz bir olmak zorundayız. Biz bunların yükünü kaldıramayız yoksa. Bizim üstümüzde ağır bir yük var, ağır bir vebal var. Bir olmadan, beraber olmadan biz bu yapıların bize karşı göstermiş oldukları tüm hainlikleri bir olmadan def edemeyiz.
Evet.
Biz diyor ya Mehmet Akif Ersoy diyor, Allah'a dayan, saye sarıl, hükmüne ram ol, yol varsa budur, bilmiyorum başka çıkar yol. Biz Allah'a dayanacağız. Bu şekilde bir olacağız ve Allah'ın izniyle de Allah bize yardım edecektir. Biz bu şekilde inanıyoruz.
Eyvallah. Dediğiniz gibi her ne kadar dört yıl önce yaşanmış olsa da bu bunların bugüne kadar göstermiş olduğu mücadelenin son halkasıydı. Ama sonuncusu değildi. Buradan şu anki gençlere, on beş Temmuz'unu görmemiş, şahit olmamış gençlere söylemek isteyeceğiniz birkaç kelime de olsa.
Şöyle diyoruz, on beş Temmuz'u unutmayacağız ve unutturmayacağız. Şimdi on beş Temmuz'un bir daha yaşanmaması adına, o gecelerin, o hainliklerin bir daha tekrarlanmaması adına şunları yapmalıyız. Ben kendi fikirlerim. Biz Allah'ın bize indirmiş olduğu İlk ayet-i kerimeyi unutmayacağız. Neydi? İkra. Oku. Biz okuyacağız. Her alanda okuyacağız. Sadece Kur'an-ı Kerim'i değil. Biz bilimi okuyacağız. İşte biz siyaseti okuyacağız. Biz sanatı okuyacağız. Biz sporu okuyacağız. Her alanda Müslümanlar olarak en iyisini yapmak zorundayız. Bizim kaybedecek bir dakikamız yok. Biz birlik olacağız. Biz beraber olacağız. Ancak bu şekilde kendimizi geliştirirsek o hainliklere kanmayız yani. Ve bizi bugün o yapıyı, FETÖ denen o hain yapıyı, o şarlatanı nasıl insanlar kandılar? Allah'la aldattı insanları. Biz bundan sonra millet olarak bizi Allah'la aldatmalarına izin vermeyeceğiz. Başka bizim çıkar yolumuz yok. Bizi Allah'la nasıl aldatırlar? Biz Allah'ı bilmezsek, biz dini bilmezsek ve hakkıyla yaşayamazsak o zaman bizi aldatırlar. Ama biz bilirsek dinimizi, sımsıkı sarılırsak Allah'ın ipine, Allah da o zaman bizi bırakmaz. Biz de bu tür hainliklerin içerisine bir daha inşallah hiç düşmeyiz. Ben bu şekilde düşünüyorum. Allah'ın izniyle çok güzel günler buradan aldığımız derslerle gelecek. Çünkü biz inanıyoruz, biz çalışıyoruz ve inanıyoruz ki Allah da çalışana verir. Buna bu şekilde amel ediyoruz.
E, vermiş olduğunuz tavsiyeler gerçekten yerindeydi. E, kısa tabiriyle uyanık Müslümanlar olmak zorundayız. Etrafımızda olup bitene gözlerimizi kapatmak yerine üzerimizde dönen oyunların, e, topraklarımız üzerindeki emellerinin farkında olup bunun bilinciyle yaşayıp ve bunu çevremizdeki insanlara da aktarabilmeliyiz. Dediğiniz gibi on beş Temmuz'u e, hatır, hatırlayıp hat, diğerlerine de aktarmak zorundayız bu vesileyle. E, son sorum İsmet Hocam size, bu on beş Temmuz gazisi olduktan sonra çevrenizdeki insanların size tavrı, davranışı nasıl oldu?
Tabii yani biz millet olarak merhametli, duygusal bir milletiz yani. Allah razı olsun, biz nereye gittiysek, nerede karşılandıysak ya da bizi işte tanıttıkları zaman insanların o e, sıcak kanlı o davranışlarıyla karşılaştık. Büyük ilgileriyle, büyük samimiyetleriyle ben karşılaştım. Tabii e, ben bununla böbürlenmiyorum. Ama Allah-u Teala böyle bir şey nasip etti. E, ben bu gaziliğin hakkını vermek için vatanımı daha çok sevmeliyim. Vatanım için, milletim için kendim bu şekilde kendime destek veriyorum. Daha çok çalışmalıyım. Diğer insanlar bir çalışıyorsa ben iki çalışmalıyım. Ben iki anlatmalıyım ki ben bunun hakkını, bu mertebenin hakkını verebileyim. Çünkü dediğim gibi o gece şehit olan bizim iki yüz küsür tane şehidimiz var. Yani Allah rahmet eylesin hepsine. Biz yani onların yükü dediğim gibi hala üstümüzde, ben onun ağırlığını hissediyorum. İnşallah da Allah bunu hakkıyla bu mertebeyi bana yaşamayı nasip eder ve Allah da şehit olarak, ben şehit olmak istiyorum. Allah da inşallah canımı diyorum şehit olarak alır, şehit olarak canımı veririm diye Dua istiyorum.
Demiş olduğunuz gibi on beş Temmuz gecesini yaşayan bireyler olarak e, bu geceyi, bu e, kara günü unutmayıp, unutmayıp unutturmayacağız insanlara karşı. Bunlar da bizim sorumluluğumuz. Her ne kadar sizin gibi e, meydanlarda olmasak da, silahların karşısında duramasak da bundan sonraki misyonumuzu bilip buna göre gençlerimize, insanlarımıza, bu kuşaktan sonraki gelecek insanlara e, bunun bilincini aktarabilmeliyiz. Allah razı olsun İsmet Hocam. E, konuğumuz oldunuz, zaman ayırdınız. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. Allah sizlerden de razı olsun.
Evet, e, Nizip Eğitim Dayanışma Derneği olarak İsmet Doğan Gazimizle beraber kısa bir röportaj gerçekleştirdik. Zaman ayırıp dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Allah'a ısmarladık.